Evet değerli can dostlar. Avlak yerimize gelen güzel bir misafir. Dur oğlum dur. Al. Aferin. Aferin. Evet arkadaşlar. Sazan Avı ve Türk Dağcılık Kampçılık Kültürü kapsamında kurduğumuz yerli ve milli düzende bir garibim zalim kartalı görünce demek ki yaklaştı. Değil mi lan? <laughs> Evet arkadaşlar. Ufaktan manzaramızdan yansıyan kareler. Dur oğlum dur. Gel. Biz nereye gidiyorsun daha? Bir parça daha var. Al abi. Al bakalım. Yani biz karnımızı doyuruyorsak hayvanları da besleyeceğiz arkadaşlar. Bu da bir milli vazifedir. Aslanım benim, götür. Hadi bakalım. <laughs> Olta suda olan herkese rast gelsin değerli can dostlar. Evet, cennet vatandan yansıyan kareler. Kıymetini bilmek lazım. Evet. Davetsiz misafirimizin de karnını doyurduk. Tekrardan herkese rast gelsin can dostlar. Misafir ikiye çıktı. Gel oğlum gel. Gel. Heh. Aferin oğlum. Aferin. Gel. Evet arkadaşlar. Bizim ufaklık pek yaman çıktı. Bak bak onun bu iyice acıkmış ya. Al oğlum bir tane de sen al. Hı. Aferin. Yavaş yavaş. Lojistik desteğimiz çok. Acele etmeyin. <laughs> Tamam, dövüşmeye gerek yok, dur. Hı. Aferin aslanlar. Hı. <laughs> Evet. Gel gel karabaş diyeceğiz. Sen de beyaz baş mısın? Al beyaz baş. <laughs> Al bakalım. Son tur. Evet arkadaşlar, biz insanlık vazifemizi yaptık.